Arkadaşlar, bugün kafeste bulunması gereken malzemeleri size tanıtacağım. Şöyle çubuklar olması lazım. Şöyle bir tane daha var. Öncelikle zaten böyle yemliklerinizin olması lazım. Yemliklerinizin. Olmazsa olmazlarından böyle bir tane sarınca olması lazım. Şöyle bir yavruluk lazım. Yuvalı. İçine talaş koymanız lazım. Yani içine talaş koyun. Talaş koymanız lazım değil, talaş koyun. Yavruların rahat etmesi için. Şöyle bir tane gaga taşı lazım. Gaga taşı olması lazım yani. Şu köşte gördüğünüz bir tane sahip taştan lazım. Kalsiyum için. Bu kalsiyum gerektir. Yani kalsiyum yapar kuşlarda. Bu da banyoluk. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize iyi günler.